13 Aralık Çarşamba günü bir bakalım bizi neler bekliyormuş. Bugünün şöyle de güzel bir yanı var. Bir yeni ay gerçekleşiyor. Gerçekleşti gökyüzünde ve etkisi bir hafta kadar bizi etkiliyor olacak. Dolayısıyla şu an anlatıyor olacağım bu video aslında bir haftalık bir etkiyi barındırıyor olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yay temasıyla günü yaşıyor olacağız. Hatta haftayı yaşıyor olacağız ve Marsiyen bir yeni ay gerçekleşti. Yani bu aklımıza gelen bir şeyleri harekete geçme konusunda bize destek atıyor olacak. Marsiyen olmasını sağlayan şey o hırsın, o azmin, o içgüdüsel enerjinin üzerimizde olduğunu göstermektedir. Mars'ı pozitif yönde değerlendirmek istiyorsak ne yapmayı arzu ediyorsak o alana zihnimizi vermemiz yeterli olacak. Çünkü bu yay teması ile birleşen Mars bize inandığımız konuda harekete geçmeyi verecek. Bir de sporla ilgili gündemleri vermektedir. Yay teması spor aktivitelerini gösterirken, futbolu gösterirken Mars'ın da burada şiddeti gösterdiği bu günlerde şiddetle kınadığımız futbol sahasında yaşanan o yumrukların varlığı gerçekten çok üzücü ve asla onaylanamayacak bir davranıştı. Ve yeni ayın kendi içerisindeki bazı yıldızlar, sabit yıldızları da aslında bu alanlardaki bir şiddete meyilimi gösteren temaları göstermektedir. Dolayısıyla ekrana yansıyan bu konu, yay bir ekran demektir, sosyal medya demektir. Kendi dünyamızda, kendi rutin hayatımızda da bazı aksaklıkların gündeme gelmesi, orada mücadeleyi, hırsı gösteren temalar verecektir. Yani az önceki örnek bizim için bir örnek olması gerekiyor. Demek ki benim bu hafta, bugünlerde zihnimden geçen Marsiyen konular var. Bir şeyi harekete geçmem lazım, hırslıyım, o konuda atak olmalıyım dediğim bir şey var. Ama lütfen hırsına yenik düşerek o olayda problem yaşayacak ölçüye kendini getirmemen gerekiyor. Bunu bilmen gerekiyor. Demek ki mesela az önceki olay bir örnek. Demek ki senin dünyanda bugünlerde bir şeye karşı böyle tuzla buz etmek, yok etmek, yani darbe etmek, bir şeyi yıkmakla ilgili bir gündem söz konusu olabilir ve bunun sonucunda kötü şöhret, yani kötü anılmakla ilgili bir gündem verecek. Dolayısıyla lütfen bu anlamda davranışlarımıza ayrıca çok dikkat etmemiz gereken bir süreçten geçtiğimizin göstergesi bu yeni ay gündemi. Şimdi Psişe'nin bir varlığı var burada. Bu da şu anlama gelmektedir. Olaylar karşısında tamamen o konudan kopmak, gitmek, işte ayrılık teması, anksiyete teması ve kendimizi kötü hissetmemize sebep olan duygusal yük anlamına gelen durum söz konusu olabilir bu anlamda. Şimdi bunun dışında karşıdan güzel dostlarım Adaletin gardiyanı denilen bir sembol aktif ama açı sert olduğu için şunu yaşıyor olabilirsin bugünlerde. Burada bir haksızlık var ama bu haksızlık nasıl sonuçlanacak? Hani açı sert ya, neden olmuyor? Veya ortada bir hakkını araman gerekiyor ama şartlar kolay değil ve sen buna emek vermen gerekecek. Demek ki ben bugünlerde emek verdiğim her şeyde dürüstsem şayet karşılığını aldığım günler yaşayacağım. Bunu bilmenizi istiyorum. Hani bazen diyoruz ya işte nerede kaldı bu adalet ya da işte bana bunu yaptı o da cezasını çekecek mi dediğimiz bir zamanlar oluyor ya. Gerçekten de bu yeni ay bize adaletin gardiyanını devreye koydu ve bize pozitif yönde destek atmaya gelen bir gündem verecek. Fakat burada bir yeni ay fazında gerçekleşiyor olduğu için bugünlerde kimsenin kul hakkına da girmemeye dikkat edin. Er ya da geç bunun sonucu sorun yaşatabilir. Haberiniz olsun güzel dostlarım. Şimdi diğer taraftan açılara baktığım zaman burada bize Zeus'la bir güzel açıya giriyor. Zeus ve Ay düğümleriyle güzel açıya giren bir yeni aydan bahsediyor 13 Aralık günü. Bu da şu anlama gelmektedir bugünlerde. Hani o güney ay düğümün teraziden gelen o güzel açıyla sanki böyle 60'lık açı eyleme geçersen geçmişteki bir ilişki, geçmişteki hayalini kurduğun o güzel bir şey, geçmişteki bir estetik güzellik, kozmetik, kuaför, bakım, giyim, alım, satım, alışveriş gibi konuların, geçmişte kendine bir şey, kendine bir yatırım yapmakla ilgili bir konun vardı. Hop o gündeme gelecek ve belki onunla ilgili yeni bir sayfa açabilirsin. Ya da bugünlerde öyle bir şey yapabilirsin ki bunu kendi hayatına, ay düğümler devrede olduğu için kendi hayatında çok köklü bir ray değişimi yaşayabilirsin. Düşün lütfen. Bir yolculuktasın, tren yolculuğundasın ve ray atlıyorsun. Bu ne kadar kıymetli. Yani hedefine giden yolculuğunda daha güçlü bir şekilde bambaşka kırlarda, bambaşka güzelliklerde ilerleyeceksin ve çok daha güzel, çok daha güçlü bir aşamaya geçeceksin. Bugünlerde ilişkiler üzerine bilgiler aktarılan günler yaşanıyor. İlişkiler üzerine neler yapman gerektiğini ve neler yapmaman gerektiği konusunda bilgiler dağıtılan günlerden geçiyoruz. Dolayısıyla izlediğim bir film olur, dinlediğim bir işte ses olur, sohbetine eşlik ettiğim bir topluluk olur, kişiler olur. Buralarda bu bahsediyor olduğum ilişkiler üzerine yapman gereken çok önemli bilgiler alacaksın. Lütfen bunları iyi hesaplamanı öneriyorum. Fakat burada tek sıkıntımız şu güzel dostlarım. Neptün'den bir sert açı alıyoruz. Bu da fantazi fazlalığı veya akıl noksanlığı veya zihnin onu algılayamaması veya bir şey yapacağım ama hangi yollardan yapabilirim?
Levhanın yanlış okuması, yanlış yola sapılması, suyla ilgili, suda yaşayan canlılarla alakalı biraz böyle karışık, akıl alınmayan işlerin, gündemlerin ön plana geldiği durumlar söz konusu olabilir. Yani benim burada bilmem gereken şu: eğer ben bir adım atıyorsam bu yeni ay fazıyla birlikte, burada Neptün'ün sert açısıyla bir şeyi yanlış anlamış olabilirim, yanlış hayal etmiş olabilirim, yanlış bir amaç doğrultusunda hareket edebilirim. Buna sadece dikkat etmem gerekiyor. En nihayetinde Mars Neptün'ün sert açısını yaşıyoruz. Yani düşün, düşün lütfen. Yani silahını çekiyorsun ama su tabancası. Anlatabiliyor muyum buradaki mantığı? Hani eyleme doğru hareket edeceksin. Fakat burada Neptün'ün sert açısıyla nereye nişan alıyorsun? Topuğuna sıkıyorsun, cami duvarına işiyorsun, yapma. <laughs> Bu ve buna benzer böyle gereksiz, hoş olmayan, bir sonuca bağlanamayan durumlar olmaması için lütfen attığın adımı, zihninle attığın adımı bilinçli hareket etmen gerektiğini göstermektedir bu kombinasyon. Şimdi hemen bir haritayı çevireyim. Bu arada ben günlük astroloji yorumlarımı Instagram sayfamda ve Twitter sayfamda paylaşıyorum. Beni oralardan da takip edebilirsin. Şimdi haritayı çevirip baktığım zaman Juno'nun devrede olduğu gündemimiz var. Evlilikle ilgili, ilişkilerle ilgili, işbirlikleri, ortaklıklarla alakalı zorlu koşullar. Bazı ortaklıkların ayrılması, yeni daha güçlü ortaklıkların ortaya çıktığı günlerden geçiyoruz. İlişkilerle de ilgili. Eğer geçmişte kalan bir ilişkin varsa o belki gündemine gelebilir ve daha güçlü bir ilişki oluşturabilirsin. Ya da bir ilişkin vardır ve temeli sağlam değildir ve onun senin hayatında olmadığını, olmaması gerektiğine inandığın ve kendine yeni bir rota çevirmen gerektiği bir süreçten geçtiğini gösteriyor. Ve Juno'nun varlığı da bu hikayen daha güçlü olacağını, bu ilişkinin daha güçlü, daha kuvvetli olacağını göstermektedir. Jüpiter'den bir sert açımız var. Bu da etik olmayan, ahlaksız veya senin zihnine ters, ilmine ters, bilincine ters konuların yaşanması anlamına gelmektedir. Sosyal medyada geçen yalan haberler anlamına gelmektedir. Lütfen bunlara da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Harika bir gün, harika bir hafta geçirmeni diliyorum bu yeni ayla birlikte. Eminim bunu başaracaksın. Lütfen bu videoyu tekrar başa sararak neler yapmaman gerektiği konusunda dikkat etmende fayda sağlayacak bir video olduğunu bilmeni istiyorum. Bir beğeni almak isterim ve henüz kanalıma abone olmamış dostlarımız için bir abone ol butonu tıklayarak bana küçük tatlı bir destek atabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Lütfen o güzel yorumlarını benden esirgeme, hepsini tek tek dikkatlice okuduğumu bilmeni istiyorum. Gününü harika geçirmeni diliyorum. O adaletin gardiyanı devredeyken hakkını aradığın, hakkın ne ise onun ayaklarına geldiği, serildiği bir gün yaşamanı istiyorum. Eğer birinin senin üzerinde adaletsizce bir davranışları varsa onun da gereken cezayı aldığı bir gün geçirmeni diliyorum.
Aldım, kabul ettim yazan bu videonun altına, yorumlara tüm dostlarıma teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın yine görüşürüz.